Evet.
Karma, evet, karma sadece ilişkiler üzerine olan bir şey değil. Kar, karmanın pek çok çeşidi var. Özellikle dediğiniz gibi anne babadan gelen ve yedi soy değil on dört soyumuz üzerinden biz e, işlem görüyoruz diyelim. Lakin yedinci boyuta kadar olanlarını e, birisi gelip genelde temizliyor. Yani on dörde gitmeden iş yedinci e, sülalemizde halletmemiz bizim için daha kolay olacaktır. Hem anne hem baba tarafı, onların anne babaları derken sayı çok fazla olmaya başlıyor on dört soy olduğu zaman.
Evet.
Şimdi anne baba karmamız var, kardeş karmamız var, arkadaş dost karmamız var. Onun dışında doğa karmamız var. Bu doğanın içerisinde hayvanlar da var ve şu günkü mevzuyu biliyorsunuz, malumunuz. İsterseniz ondan minicik bir bahsedeyim ben burada.
Evet. Evet.
Tamam. Ee, şu an e, bazı haycanlarımızı maalesef uyutma kararı aldılar. Galiba karar onaylandı. Ve bu eşittir e, köpekler Sirius yıldızını temsil eder ve Sirius e, yıldızı çok önemli Rabler planının olduğu kattır. Yani Sirius'tadır Rabler planı. Bu yaratıcıya savaş açmak gibi bir şey oluyor. E, o yüzden bu anlamda da çok riskli. Zaten e, ben şunu söylüyorum, yaratıcı neyi ne kadar yaratacağını sayısını zaten biliyor. Buna müdahale etmeye gerek yok. E, bu da bizim sınavlarımızdan biri ve maalesef bu gidişte bu sınavı güzel veremeyeceğiz. İşte ondan sonra olacaklar konusunda ben biraz tedirginim açıkçası.